Pamukkale T V'nin değerli izleyenleri, bugün biraz geciktik ama çok özür diliyorum. Ya, karşımda e, Sayın Abdülkadir Tanrıdağlı e, konuğum. Bugün pandemi sürecinde, pandemiden sonra Türkiye'de turizm ne olacak ve o turizmdeki gelişmeleri Türk-Çin Kültürel İşbirliği Değişim Diyalog Derneği Başkanı Sayın Kadir, Tan, e, Kadir Tanrıdağlı'yla değerlendireceğim ve kendisi profesyonel e, bir Çinli rehberdir. Pandemi sonrasını değerlendireceğiz. Ama ben diyorum ki tüm Türkiye, evet kurallara uyalım. Türkiye'de e, işler iyi gidiyor sağlık açısından ve diyorum ki bütün Türkiye'ye e, lütfen evet takalım maske, e, maskelerimizi takalım, maskeyle dolaşalım ve biliyorsunuz günden güne Türkiye'de değerli izleyenler e, yasaklı iller azalıyor ve günden güne hastaneden iyi olanlar çoğunlukta çıkıyorlar, taburcu oluyorlar. Hatta bazen çok sevindirici haberler alıyoruz. doksan yaşında, yüz yaşında insanlar hastaneden iyi olup yani koronavirüsü yenip e, çıkıp geliyorlar. İşte böylesine bir günde e, Ege'yen Haber ve e, Pamukkale T V olarak üzerimizdeki sosyal sorumluluğu da yerine getirmek için Ege'de pandemi sonrası turizm ne olacak? Yani Çeşme'de ne olacak? Konak'ta ne olacak? Yani Çinler acaba pandemi sonrası Türkiye'ye gelecek mi?
Ses gitti herhalde Ahmet Bey.
Evet, Kadir Bey duyuyor musun beni?
Ha, şimdi duyuyorum, şimdi duyuyorum.
Kadir Bey, e, pandemi sonrası ne olacak turizm diyorum ve Çinliler Ege'ye gelecek mi? Buyurun, söz sizde.
Ee, teşekkür ederim. Böyle bir imkanı verdiğiniz için özellikle e, Pamukkale T V'ye ve e, şahsınız, şahsınızda Ege Yön Haber'e de e, teşekkür etmek istiyorum. E, pandemi sonrası zaten dünya eski dünya olmayacak.
Pandemi sonrası ilişkilerde mesafe çok önemli olacak.
Evet.
Hijyen ve sağlık, tabii ki hijyen ve sağlık çok ön planda duracak.
Sosyal mesafe.
Ha, bu demek değil ki turizm olmayacak. Turizm olacak, eskisinden daha iyi olacak. Hele Ege gibi, Pamukkale gibi e, en güzel beldelere gelmek isteyenler çok olacak. Tabii bununla ilgili olarak da biz de kendimiz bazı hazırlıklarda hazırlıkları yapmamız lazım. E, turiste göre sosyal mesafe anlamında, hijyen anlamında, temizlik ve sağlık anlamında. Çünkü artık turist bilinçli. Bilinçli bir tüketici olarak geliyor. Biz de bilinçliyiz. Ve çok daha iyi geleceğini düşünüyorum. Çok da mantıklı turistin geleceğini e, düşünüyorum. Ne istediğini bilen turistin geleceğini e, tahmin ediyorum. Buna göre biz de ne vereceğimizi, nasıl servis edeceğimizi bilmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Peki tam bu noktada hani meşhur her şey dahil vardı ya sistemde. Artık her şey dahil sistem bitecek mi? Ve e, her şey dahil biterken sizler mesela yüz kişi, e, elli kişi yerine onar kişi, yirmişer kişi mi geleceksiniz? Gruplar öyle mi gelecek? Ege'ye, yani Pamukkale'ye, e, Çeşme'ye, e, Alaçatı'ya.
Ee, şimdi biraz önce sorduğumuz bu her şey dahil sistemi zaten turizm e, baltalayan sistemlerin bir tanesidir. Her şey dahil. Ee, umarım bu e, pandemi sonrası her şey dahil olayında da biraz eskiye nazaran gevşeme olur. İnsanlar verdiği paranın karşılığını alacak şekilde e, gelmeye başlar diye düşünüyorum. Çünkü her şey dahil de bir kalite arayamazsınız. Çünkü her şey dahil. bir lira verseniz de aynı hizmet alıyorsunuz, on lira verseniz de aynı hizmet alıyorsunuz. Şu anda eğer e, turizm tekrar başlayacaksa tahminlerimiz Temmuz'a doğru başlayacağı yönündedir. E, sosyal mesafe olayı burada çok önemli. Araçlarda nasıl oturma düzeni olacak? Uçaklardaki oturma düzeni nasıl olacak? Oteller zaten e, devlet olarak karar aldılar. En fazla yüzde altmış kapasitesi, kapasiteyle çalışacağına dair. O yüzden bununla tabii ki e, bir arabada kırk tane müşteri olmayacak anlamına geliyor şu anda e, tahminim. E, ama bir arabada yirmi kişi otursanız bile otobüse gene sosyal mesafeyi çiğnemiş olacaksınız. Çünkü mesafeler yakın. E, bu nasıl e, çözüm olacak? Burada çözüm hijyen, sağlık ve oradaki havalandırma. Burada da e, çok önemli olacak. E, araçlarda maskelerin bulunması, ondan sonra hijyenik e, şeylerin bulunması, kolonyandan tutun işte şeyine kadar, temizlik maddelerine kadar bulunması gerektiğini düşünüyorum. Ama şu anda sadece tahminler üzerinden gidiyoruz. Ee, ama illaki bunun bir çözümünü bulacağız. Şu anda siz dediniz ki Çeşme'ye, Pamukkale'ye, Alaçatı'ya, Ege çok güzel bir yer. Şimdi burayı sadece e, Pamukkale, Alaçatı, Çeşme diye ayırmak olmaz.
Evet.
Çünkü İzmir'i var. Şimdi yedi kilise dediğiniz e, Hristiyan alemi için en önemli olan bu yedi kilise Ege'nin içindedir. Şimdi benim için bir Afrodisyas'ın Efes'ten farkı yoktur.
Evet.
Alaçatı ile Çeşme aynıdır. Yani farklı gözükebilir ama e, önem derecesi aynıdır benim için. Ha, Pamukkale'ye e, nereyi karşılaştırabilirim, onu karşılaştırabilecek bir yer bilmiyorum. Çünkü Pamukkale'de bir doğal güzellik var. E, ve dünyada en önemli ve şey dünya UNESCO'nun koruma listesine giren Pamukkale dünyada başka yerde yok. Şimdi karşılaştırmak istiyorum ama karşılaştırabileceğim bir yer yok. E, o yüzden Ege'ye Çinlilerin rağbeti eskisinden daha fazla olacak. Daha fazla olacak.
Peki tam bu noktada, tam bu noktada e, şu anda Çin'le kurduğunuz diyaloglarda Temmuz gibi başlayacağını söylüyorsunuz. Türkiye'ye, yani Pamukkale'ye ya Ege'ye, Çeşme'ye turistlerin geleceğini. Oradan bir talep var mı şu anda? Bundan bir haberiniz var mı?
Evet.
Bir talep var mı?
E, şu anda e, Çin'de biliyorsunuz e, pandemi sonrası, koronavirüs sonrası normalleşmeye gidiyor. Eskiden alarm seviyesi en üst seviyedeydi. Şimdi e, bir iki basamak daha indirmeye başladı. Ve e, şu anda okullar yavaş yavaş açılıyor.
Evet.
Şimdi Çin bir şekilde kendi içinde turizme başladı. Bazı bölgeler, tabii bazı küçük bölgeler hariç.
Orada başladı diyorsunuz.
Şimdi e, Çin'de insanlara bir Q R kodu verdiler. Sarı, e, şey, yeşil, sarı ve kırmızı olarak. Yeşil demek her yere gidilebilir. Sarı demek kontrollü olması lazım. Kırmızı hiçbir yere çıkamaz. Herkesin cep telefonunda böyle bir Q R kodu var. E, bununla birlikte
Bunu bir daha tekrar eder misiniz? Kırmızı,
yeşil ve e, kırmızı en e, üst düzey, yeşil, sarı ortadır. Bir de yeşil vardır, iyidir.
sarı ortada.
Evet. Bir de yeşil var, tam sağlıklı demek.
Peki Türkiye yeşiller mi gelecek?
E, şimdi kendi içinde e, turizm başladıktan sonra tabii ki yeşil olanlar Türkiye'ye gelecek. Tabii onunla birlikte yeşilin yanında ceplerde de yeşil olursa çok daha iyi olacak yani.
Yeşiller gelecek değil mi? İşte bu gelişte, bu gelişte eğer şu anda arz talep dengesine baktığımızda bir e, talep var mı Pamukkale'ye, e, Ege'ye?
İnşallah.
Yani bir talep var mı size göre?
Ee, zaten e, şöyle düşünün. Senede yüz yirmi küsür milyon insanın yurt dışına çıktığı bir Çin'de son üç aydır kapalı kaldı. Bu insanlar zaten bunaldı. Şöyle düşünün. Bizde bile e, şu anda otuz bir değil yirmi dört tane büyük şehri hafta sonları iki gün karantinaya alıyor. Evden çıkamıyoruz, biz fıttırıyoruz. Adamlar e, nereden bakarsak üç aya yakın süre evden de çıkamadılar, ülkeden de çıkamadılar. Çıkmak istiyorlar. Ama şu anda Çinlerin eskiden en çok rağbet ettiği bölgeler neresiydi? İşte e, Fransa, İtalya, İspanya gibi. Ama oradaki durumu görüyorsunuz. O yüzden Çinlerin tercihleri daha ziyade Türkiye'den yana olacak.
Evet. Heh, çok çok önemli bir nokta. Yani şu anda geldiğimiz noktada e, bizim e, tercihimiz e, Fransa, e, İspanya yerine, İtalya yerine artık e, Türkiye biraz daha öne geçecek mi?
Tabii ki öne geçecek. Şöyle söyleyeyim size. Çin'de son e, bir senede yani iki bin dokuz, iki bin on dokuzda Çin'deki internet sitelerinin araştırmalarına göre internette en, en çok aranan on ülkenin içinde Türkiye var.
Evet. Çok güzel. Yani e, ülke, Türk dünya çapında Çin'de on ülke aranıyor, biri Türkiye.
Doğrudur.
Peki buradan siz bir rehber olarak Pamukkale'deki bir işletmeciye, Pamukkale'deki bir belediye başkanına, yöneticiye ne öneriyorsunuz? Pandemi sonrası için.
Ee, Pamukkale'deki işletmelere, Pamukkale'de oteller, e, çok güzel oteller var.
Evet.
E, ve bütün otellerde kaplıca suları var. Servisler de gayet güzel. Pamukkale'de benim önerebileceğim şey, e, yemekleri biraz daha düzgün yapması. Yani başka tabii.
Yemekleri, buradan altını çiziyorum. Ey Pamukkale'deki işletmeciler, yemekleri biraz daha düzgün yapın. Evet.
Aa, geri kalan gayet güzel servis veriyor. Gayet güzel servis veriyorlar.
Evet.
Çünkü Pamukkale'ye gelen Çinli bir gece kalıyor.
Evet.
Şimdi bir gece kalan Çinli'ye rağmen e, çok güzel servis alıyor. Çok güzel servis alıyor. O konuda Pamukkale'yi eleştirebileceğim hiçbir şey yoktur yani.
Peki, pandemi sonrası, pandemi sonrası Pamukkale'ye gelen Çinliler iki gece, üç gece kalabilir mi? Yani az gelecekler ya, on kişi gelecekler.
İşte bunu, e, bunu birlikte çalışmak lazım. Çünkü e, Pamukkale'yi anlatmak lazım.
Bu konudaki öneriniz ne? Efendim?
Pamukkale'yi düzgün anlatmak lazım. Pamukkale'yi pazarlamak lazım.
Tanıtmak lazım. Evet.
Çünkü Pamukkale sadece Pamukkale değil ki. Pamukkale'nin şurada on küsur kilometre gidiyorsunuz, Laodikya var.
Evet.
E, Laodikya şey çok önemli bir yerdir. Hem, hem de dini yönden. İşte e, eskiden tabii ki yedi kilisenin biri.
Kilise var orada.
Şöyle düşünün.
Evet.
Bir Laodikya'dan on küsür kilometre gidiyorsunuz bir sağlık merkezi, on küsür kilometre bu tarafa gidiyorsunuz dini merkez. Yani bunları biz anlatabilmemiz lazım. Ne kadar çok anlatırsak.
Bir on beş yirmi kilometre gidiyorsunuz arkadan, Çökelezler'in arkasından benim memleketim Çal var.
Çala gidince de şarap var yani. Yani e, şarap arasını anlatmasak da olmaz değil mi?
Değil mi?
Yani e, çünkü Ege bölgesinde o kadar yani Pamukkale, Denizli bölgesinde anlatılacak o kadar çok şey var ki.
Evet.
Şimdi Çalın şarabından tutun. Orada çok güzel avcılık yapılır. Ormanları var.
Avcılık.
Çok güzel avcılık yapılır. Ve e, öbür tarafa gidiyorsunuz, Pamukkale var.
Evet.
Pamukkale'yi anlatmaya gerek yok. İnsanlar sağlık için geliyor ve Pamukkale'nin özelliği eski Hierapolis'te hiçbir zaman bir sorun çıkmamış. Hiç sorun yok. Siyasi sorun yok. Neden? Burası tarihten beri bir sağlık merkezi. Parası olan insanın gittiği yerdir.
Peki, peki siz direkt havaalanı olarak Çardak Havaalanı'na inebiliyor musunuz? Grup olarak.
Ee, İstanbul aktarmalı gidiyor.
Çardak geliyor havaalanı. Yani Çardak, Bozkurt, yani oradan başlıyor hareket.
Tabii tabii.
Değil mi?
Doğrudur, doğrudur. Yani çok güzel bir yer.
Bozkurt'tan, Birsen, Birsen Başkan'dan başlıyor. Denizli'ye geliyoruz.
Evet.
Evet. Ne öneriyorsunuz Denizli'deki yetkilileri, belediye yetkililerine, valiliğe? Nasıl bir tanıtım?
Ee, tanıtım tek kişilik tanıtım olmaz. Burada koordineli tanıtım olması lazım. Otelciler, turistik işletmeler, belediye birlikte e, tanıttığı zaman bunun etkisi çok daha fazla olacak. Çünkü e, gelen Çinlinin burada bir gecelik zamanı var. Belki akşam geliyor, saat beş altıya doğru geliyor, bir Pamukkale'yi geziyor, otele giriyor, yatıyor, gidiyor. Ama biz bu insanlara orada bazı aktiviteler sunmamız lazım. Biliyorsunuz son zamanlarda Pamukkale'de paraşüt, yamaç paraşütü başladı. Ee, başladı.
Evet.
Bunların hepsi aktivitedir. Yani bunun içine belki av turizm ekleyebiliriz.
Balon var, balon var. Değil mi?
Tabii tabii. Balon var.
Balon var. Av turizmi dediniz.
Tabii.
Tarım turizmini ekleyebilir miyiz?
Ee, yazın biz bunları e, nar bahçelerine, incir bahçelerine de götürebiliriz, üzüm bahçelerine götürebiliriz. Çünkü bunların hepsi bir turizmdir, bir tanıtımdır. Bunları yaparken organize şekilde yapabilmemiz lazım. Artı biliyorsunuz turizm tekstilin merkezidir. Orada bir sürü tekstilciler var.
Evet.
Yani bunları tanıtmamız lazım. E, benim düşüncem Pamukkale olarak orada bir turistin iki gece konaklamasını hak ediyor.
Evet. Oh, time diyor.
Evet.
Nasıl duyuyorsunuz değil mi?
Duyuyorum diyorum Kadir Bey. Peki diyorum ki bugün daha çok şöyle yapalım mı Kadir Bey?
Yani Pamukkale'de bir turistik bölge kalması lazım.
Ee, bugün daha çok e, Ege'yi dolaştık. Çardak'a geldik. Ege'yi önümüzdeki hafta İzmir, Çeşme'yi konuşalım. Bu hafta Denizli Pamukkale'yi konuşalım. Daha net olur mu?
Tabii, tabii tabii çok güzel olur. Şimdi e, şöyle bir şey düşünüyorum. Biz sadece şu anda turizmi düşünüyoruz.
Evet.
Ama, ama Pamukkale ve e, şey Denizli'ye baktığınız zaman turizmden daha fazla kapasiteleri var. Neden? Orada çünkü Çinlilerin biliyorsun kuşak yol projeleri var. Bu projelerde Çin'den başlayan ve İstanbul üzerinden Avrupa'ya aktarılan eski İpek Yolu'nun canlandırılması var.
Evet.
Ee, biliyorsunuz tekstil sektörü hem Çin için hem Türkiye için çok önemli bir sektördür. Artı Türkiye'nin şu anki iş gücü Çin'den ucuz.
Hmm.
Yani Çin'de bir
Peki mermerciler bu konuda tekstil var, mermer var, yani traverten var.
tabii ki.
Bu konuda e, pazar biraz durdu gibi. Ve birçok Ege'de de Çinli, Çinli var mermer ocaklarında. Bunu hızlandırmanın bir şekli şemali var mı?
E,
Nasıl durum?
tabii ki onu e, ben her zaman diyorum. E, Çinliler tarihten beri tüccar bir millet. Ticaret yapmış bir millet. O yüzden Çinlilerle iş yaparken rekabet etmemek lazım. İşbirliği tarafına geçmek lazım.
Evet.
O zaman çünkü biz e, Türkler kendi tarihimize baktığımız zaman biz tüccar millet değiliz. Türkler asker millet. Biz bir savaşan millet. Ama Çinliler tüccar millet. Şimdi tüccarla biz nasıl ticaret yapacağız?
Evet.
İşbirliği yaparak ticaret yapacağız. Reka, rekabet ederek bir yere varamayız. O yüzden rekabet etmemek lazım. Ee, hem tekstil sektörü olsun, hem mermer sektörü olsun, e, birçok Çinli belki ileride yatırım için buralara gelecekler. Ve işbirliği yapmak.
Yani ben şunu mu anlamak istiyorum e, Abdülkadir Bey? Yani biz daha ucuzunu satarız. Dan öte biz farklı projeyle artık pandemi sonrasında artık daha farklı projelerle biz iyisini, farklısını yaparız. E, projesini mi geliştirmemiz gerekiyor?
Tabii, tabii ki burada ne yapmak lazım? Burada bir tanıtım, reklam, ondan sonra da markalaşmak lazım. Çünkü marka olmadan sizin değerinizi hiçbir zaman e, değerini de veremezsiniz malınızı. İlla ki düşürmek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden markalaşmak çok önemli.
Peki e, bir, Dünya kamuoyunda şimdi e, Trump sürekli Çin'i suçluyor.
Markadır
Yani böyle yapay bir e, virüs ürettiler, bizi mahvettiler diyor. Bu anlamda psikolojikmen size pandemi sonrası e, Türkiye'de, dünyanın dört diğer ülkelerinde işte bir korku veya böyle bir Trump'ın, Amerika'nın nefretiyle bir tepki oluyor mu, olur mu?
Ha, şimdi e, çok güzel bir e, konuya değindiniz de o konuya ben biraz Çin'i anlatarak e, başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Ocak ayının sonunda Çin'in Wuhan şehrinde çıkan bu e, koronavirüsle ilgili Avrupa'nın ve Amerika'nın gündeme getirdiği sürekli Çin virüsü, Çin virüsü diye dile getirdikleri bir gerçek var. Gerçekten e, Wuhan'dan çıkan bir virüstür. Ama bir e, Mayıs'ta Dünya Sağlık Örgütü bu virüsü herhangi bir laboratuvar ürünü olmadığını açıkladı.
Evet.
Çünkü biz e, halk olarak mutlaka yetkili mercilerin açıklamalarına e, saygı duymamız, inanmamız lazım. Dünya Sağlık Örgütü de küçük bir kuruluş değil, kuruluş değil. E, dünya sağlığına bakan bir örgüt. Onlar da değil ki,
Ama Dünya Sağlık Örgütü diyor ki Çin'in yerine geçti. Trump öyle diyor.
e, şimdi bu e, siyasi rekabet olabilir veya ticari rekabet olabilir. E, ben e, Trump'ın ne dediğini veya başkasının ne dediğini değil de siyasi olmayan e, bir bağımsız bir kuruluş olan Dünya Sağlık Örgütü'nün söylediklerine inanmak istiyorum. Diyor ki bir Mayıs'ta açıklama yapıp diyor e, bu laboratuvar ürünü değildir, doğal bir virüstür. Yani laboratuvar olmadı. Bir yerlerde üretilmedi belli oldu. Yani bir hayvan.
Ha ben ya çok özür dilerim. Ben yani bilimsel yönünü tartışmak istemiyorum. Ben diyorum ki yani pandemi sonrasında yaratılan bu psikolojik duruma göre yani bir Ege, Türkiye nasıl bakmalı gelen Çinlilere? Yani onlara bir e, hastalıklı, onlardan korkan, onları yani sosyal mesafenin de dışında yani psikolojik de iteleyen bir kafa yapısına ilgili bir e, sizin bir şüpheniz var mı?
Ee, söylemek istediğinizi, e, sormak istediğinizi anladım ben şimdi. Batı medyasının e, taktiklerinden dolayı, tabii bu Çinler geldiği zaman Ege yöresindeki insanlar onlara nasıl e, bakmalı diyorsunuz.
Heh.
Biraz önce ben size söyledim.
Evet.
Çin'de sağlık sistemi e, Q R koduyla üçe bölünmüştür. Üçe ayrılmıştır. Yeşil, sarı, kırmızı.
Evet.
Yeşil olmayan insan bırakın ülkeler arasını bir şehirden bir şehre gidemiyor. Şimdi yurt dışına çıkacak insanların hepsi yeşil statüsünde.
He.
Yani sağlığında herhangi bir sorun olmayan insan.
Anladım. Bak bu çok önemli. Ben bunun altını bunu tekrar çizelim. Yani zaten Türkiye'ye gelecekler yeşil kodlu insanlar. Doğru mu Abdülkadir Bey?
Evet, sağlıklı insanlar, doğrudur.
Evet.
Yani o yüzden bizim onlara karşı herhangi bir tavır almamıza gerek yok.
Peki.
Sadece bir e, bir e, mihmandar olarak, onları bir misafir olarak güzel bir şekilde karşılamamız yeterli.
Gerek yok. Peki siz aynı zamanda Çin Türkiye Turizm e, Komitesi'ndesiniz, değil mi? Çin Büyükelçiliği'nde Turizm Komitesi'ndesiniz. Abdülkadir Bey. Sizden gelen insanları, yani Çin'den gelen insanları on dört gün karantinaya almak e, diye bir olay olacak mı?
Ee, şu an için biliyorsunuz Türk Hava Yolları'nın yurt dışı uçuşları durdu. Ama Haziran ayında, Haziran ayında Şangay'dan itibaren başlayacak Türk Hava Yolları.
Evet.
E, o zaman zaten Çin'de e, koronavirüs olayı bittiği için onlar geldiği zaman herhangi bir on dört gün uygulaması olmayacak diye düşünüyorum. Çünkü turist gelecek, turistin on dört gün burada karantinada tutulacak, bir hafta gezecek, üç hafta.
Değil, doğru.
Yani öyle bir şey olacağını tahmin etmiyorum.
Evet. Abdülkadir Bey, biraz sonra bir beş dakikalık reklam arasına gireceğiz. Ama reklamdan sonra lütfen ayrılmayın.
Tabii.
Tekrardan e, konuşmaya devam edelim. Çünkü gerçekten önemli şeylerin altını çiziyoruz. Yani karantina olmayacak ve yeşil pas, yani yeşil kodlu Çinliler gelecek. Bunu iyi anlatmamız lazım Ege'ye, Türkiye'ye, değil mi?
Doğru. Tabii tabii.
Evet. Peki e, yine tekrar soruyorum. Ege'deki geldiğinde Çinler pandemi sonrasında anladığım kadarıyla artık daha özel gruplar gelecek, zengin gruplar gelecek. Öyle mi?
Ee, öyle tahmin ediyorum.
Buradaki yani otellerin dışındaki e, örneğin Çal'daki şarapçıya, örneğin e, Bozkurt'taki üreticiye, Seferihisar leblebiciye ne öneriyorsunuz?
Evet. Onların çok güzel malları var. Sadece mallarının güzel tanıtımını yapsın. Yani iyi tanıtım.
Güzel tanıtımdan kastınız iyi paketlesin mi?
Çünkü
Yani temiz üretsin, hijyen olsun, kaliteli üretsin ama iyi.
evet. Ve paketinde albenisi olsun.
Heh, albenisi olsun diyorsunuz yani.
Önemli olan bu tabii.
Evet. Yani Pamukkale T V izleyenleri e, gördüğünüz gibi karşımızda e, değerli Kadir Tanrıdağlı var. Kadir Tanrıdağlı aynı zamanda e, rehber olduğu kadar e, Dostluk Derneği Başkanı İstanbul'da. E, yakında herhalde İzmir'de de bir şubesi kurulacak, yanlışlık olmazsa. Dostluk Derneği e, Başkanı Sayın Kadir Tanrıdağlı'yla koronavirüs pandemi sonrasını değerlendiriyoruz.
İnşallah.
E, Pamukkale T V stüdyolarından arkadaşlarıma rica edeyim. Bir beş dakikalık reklama gidelim. Reklamdan sonra yine bir bölümde devam edelim.
Müsaitsiniz değil mi Kadir Bey?
Estağfurullah, ne demek?
Tamam. Teşekkür ediyorum. O zaman Rahman arkadaşımdan rica ediyorum. Ee, bugün de çok heyecanlıyım. Çünkü e, Ege'nin e, Haber e, ve Pamukkale T V Ege çapında farklı bir analizi, farklı bir e, şekilde hayata geçiriyoruz ve bugünden sonra da tüm Ege'de bu yayınlarımızı devam ettireceğiz böyle heyecanla ve bu heyecan tabii ki turizmde, tarımda, üretimde olacağız. Evet, reklamlara gidelim değerli arkadaşlar.